Reklamcılığın temel ilkeleri. Twitter nedir, ne için kullanılır? Twitter bir sosyal medya sitesidir. Temel amacı insanları birbirine bağlamak, insanların düşüncelerini büyük bir kitleye paylaşmalarını sağlamaktır. En büyük haberleri ve etkinlikleriyle ilgili hikayeler keşfetmelerini, takip etme, etmekten hoşlandığımız içerik yayınlayan kişileri veya şirketleri takip etmelerini veya arkadaşlarla arkadaşlarımızla iletişim kurmamızı sağlar. Twitter nasıl çalışır? Ee, Twitter yüz kırk karakter limitiyle düşüncelerimizi paylaşmayı, e, paylaşmamızı sağlayan bir platformdur. Dilediğimiz her şeyi paylaşabiliriz. Yediğimiz yemeği, nasıl hissettiğimizi, kiminle beraber olduğumuzu, siyasi görüşlerimizi paylaşabiliriz. Twitter, e, bizi takip etmeyi seçen herkes tarafından görülebilir. Tweet olarak bilinen durum güncellemesi görebileceğimiz bir sosyal paylaşma sitesi olduğunu yukarıda belirttim zaten. Tweet'in içinde makaleler olur, videolarımız olur. Bunlara link verebiliriz. E, takip ettiğimiz kişilerin tweetlerini kontrol edebiliriz. Twitter böyle kullanılır. Peki e, tweet nasıl gö- gönderilir? Tweet e, bir şey yayınlamak istiyorsak, ne bileyim neler oluyor ya da e, menüden e, direkt mesaj ile gönder e, öğesine dokunarak önerilenler listesinden bir hesap seçeriz. Ya da kişi ve grup ara kutusuna dokunarak mesajı göndermek istediğimiz hesabı veya hesapları yazarız. Hazır olduğunda ise tweet ile dememiz yeterli olur. Twitter neden bu kadar e, popülerdir? E, çünkü e, siyasilerin olsun, vatandaşların olsun haberleri en çok e, bur en çok doğru bir şekilde paylaşılan yerdir Twitter. Ondan sonra yüzlerce ilginç Twitter kullanıcısını izleyebiliriz. E, içeriklerini ve bir bakışta okuyabiliriz. Modern dikkat eksikliğinin yaşandığı dünyamız için bu oldukça güzel bir şeydir. Her mikrolog, e, mikroblog tweet girişi iki yüz seksen karakter veya daha az ile sınırlı olduğu için bu tweetlerin taranmasını kolaylaştırır. Bu yüzden popülerdir. Bunun yanında tweetlerin yazımında odaklanmış ve zeki bir dil kullanımını teşvik eder. Bu boyut sınırlaması Twitter'ı popüler bir sosyal araç haline getirmiştir.
Pazarlamacılar için Twitter, Twitter takipçilerinizi büyütmek ve müşterilerinizle değerli ilişkiler kurmak için çok yararlı bir platformdur. Özellikle e, mobil pazarlama kapsamında büyük önem taşıyan Twitter, e, pazarlama stratejileri ve ile takipçi sayımız artabilir ve onları potansiyel müşterilere dönüştürebiliriz. Sosyal medya arasında en çok kullandığımız platformlardan olan biri Twitter. Hedef kitlenize direkt olarak sesimizi duyurabiliriz. Ek olarak Twitter'ı hedef kitlenize kişisel ve anlamlı şekillerde bağlamak için kullanabiliriz. Birisi ürünlerinizden veya hizmetlerinizden birini belirtiyorsa yorumlarını beğenebilir veya retweetleyebilirsiniz. Alternatif olarak bir müşteri Twitter'daki hizmetlerinizden şikayet ederse durumu gerçek zamanlı olarak düzeltmek için ulaşabilirsiniz. P R takımları için Twitter, özellikle halkla ilişkilerde çalışıyorsak müşterilerimizden biriyle ilgili duyurular göndermek için kullanabiliriz. Ee, örneğin bir müşteri ürünü, bir çıkış tarihi veya yaklaşan bir etkinlik hakkında tweet atabiliriz. Twitter e, ayrıca müşterilerinizin, e, rakiplerimizin neler tartıştığını bize gösterir. Trend olan e, düşünceleri, güncel e, olan makaleleri veya düşünceleri daha etkili ve bilgili rekabet edebilmelerini sağlamak için hızlı bir şekilde müşterilerimizin rakiplerini ve sektörünü anlamamıza yardımcı olabilir. Twitter reklam modelleri. Twitter'da birçok e, reklam modeli olur. Çünkü Twitter şu anda dünya üzerinde e, en çok kullanılan sosyal platformların arasında bir tanesidir. Türkiye'de on milyonun üzerinde kullanıcısı bulunan Twitter, her gün ortalama dünya genelinde beş yüz milyon tweet atılırken aylık ortalama olarak üç yüz yirmi beş milyon aktif kullanıcı sayısına ulaşmaktadır. Yani bu da gelişmiş olan internetimizin, gelişmiş olan teknolojinin ile birlikte bu sosyal medya platformunun önem kazanmasını, insanlar tarafından yoğun olarak kullanılması, reklam faaliyetleri konusunda Twitter reklamlarının yeni bir alan oluşturmasına etki etmiştir. Bu yüzden Twitter reklam modellerinde çok ön planda gösterilebilir. Ee, sponsorlu tweet. Henüz e, bizi takip etmemiş kullanıcılara mesajlarımızı iletmemizi sağlar. Belirlediğimiz anahtar kelimeler kullanıcılar tarafından arandığında bizim hazırladığımız tweet arama sonuçlarında gösterilir. Yayın süresi üç aydır. Ücretlendirme etkileşim başına yapılır. Anahtar, yani açıkçası anahtar kelimelerimizle bizi daha kolay bulabilirler.
Sponsorlu gündem. Bu reklam modelinin daha çok kısa süreli tanıtım e, reklamları için önerebiliriz. Lansman ve tanıtım dönemleri gibi dönemlerde bu reklam modelini tercih ederiz. E, çünkü bunu tercih etmemizin sebebi reklamımızı gündeme oturabilmek, oturtturabilmek ve çok daha fazla kullanıcıya ulaşabilmektir. Bu markamızın e, reklamı için seçmiş olduğumuz hashtag ile yirmi dört saat boyunca, yani bir gün boyunca gündemde kalmamızı olanak sağlar. Sponsorlu gündem. Sponsorlu olarak tanıttığımız reklam modeli ise e, Twitter reklam modeli takipçi sayısını arttırma amaçlı kullanılır. E, kimi takip etmeli bölümünde reklamımızın tek başına ve üst sırada görünme, görüntülenmesini sağladığı için kullanıcıların dikkatini çekme olasılığımızı arttıran bir reklam modelidir. Twitter e, sponsorlu hesap reklamlarımızın maliyeti de reklamımıza bağlı olarak sizi takip etmeye başlayan kullanıcı sayısına göre hesaplanır. Markamızı takip etme ihtimali yüksek olan kullanıcılara gösterilen reklamımız ilgili kullanıcıları Twitter hesabına yönlendirir. Bu sebeple büyük bir avantaj elde ederiz. Sizi, bizi takip, sizi takip etmeye başlayan ilgili kullanıcıların takibinde de sizin markanız ile ilgilenecek farklı kullanıcılar olabilir. Ee, ve etkileşim aracılığı ile reklamımız, reklamınızı görmeyen kullanıcılara dahi ulaşma avantajı yakalayabilirsiniz sponsorlu hesapta. Video reklam e, modeli Twitter'da. Etkili reklam modellerinden biri, biri olan video reklamları açısından Vine, Facebook, YouTube e, gibi kanalları geride geriden takip etmiş olsa da Twitter üzerinden yapılabiliyor. Ücretlendirme biçimi diğer sosyal ağlarda e, olduğu gibi izlenme başına belirlenen video reklamları kullanıcılara sponsorlu reklamları olarak gösteriliyor. Video reklamları Twitter e, amfileri servisi üzerinden oluşturuluyor. Sıradaki e, web site cards reklam modeli. E, bu reklam verenler için oldukça faydalı bir e, tweettir. Çünkü web site cards özellikle trafiği düşük olan web siteleri daha çok e, biçilmez bir reklam modeli olduğu için amaç olarak web sitelerin trafiğini yükseltmeyi hedefleyen bu reklam modeli için yapılan test çalışmaları sonucunda etkileşimlerde oldukça başarılı olduğu belirtilmiş. Yani web site e, cards reklam modeli de oldukça önemli bir reklam modelidir.
Uygulama yükleme reklamları e, en ilk Eylül iki bin on üçte Twitter'ın mobil reklam ağı MoPub satın alması ile geliştirmeye başlanan bu reklam modeli sponsor reklam olarak kullanıcının karşısına çıkmıştır. Kullanıcılar uygulamayı indirmek isterlerse e, eğer Google Play ve Apple Store üzerinden e, tek tıklama ile mobil cihazlarına indir-, indirilmesi sağlanıyor. Bu da e, günümüzde kullanılan bir reklam modelidir Twitter için. Hava durumunu hedeflemeli Twitter'lar. E, Twitter'lar e, hava durumu reklamları da yaparlar. E, diğer sosyal ağ reklamlarında daha önce karşılaşmamış olan bu reklam modelinin hayata geçirilmesine Twitter, e, Weather Channel yani kanal ile işbirliği yapıyor. E, Weather Channel Twitter kullanıcı verilerine ulaşması sağlanıyor ve kullanıcıların Twitter'a bağlandıkları bölgedeki hava durumuna göre reklam hedeflemesi yapılması sağlanıyor.